Bu dersimizde CSS seçicilerini göreceğiz. HTML etiketlerine nasıl stil veririz? Class'lı bir HTML etiketine nasıl stil veririz? Veya ID kullanılan HTML etiketine nasıl stil veririz? Onu göreceğiz. CSS seçicilerde neye nasıl müdahale edebiliriz onu göstereceğim size. İlk öğreneceğimiz şey evrensel seçici. Yıldızla tanımlanıyor. Sayfaya direkt etki yapmak için kullanılıyor. Sayfadaki burada vereceğimiz özellik sayfanın hepsini kapsamış olacak. Genelde burada ne kullanıyoruz? İşte bu sayfadaki marjinleri, paddingleri kaldırmak için kullanılıyor. İşte A etiketinin altındaki çizgiyi kaldırmak için kullanılıyor. Liste etiketindeki o yandaki noktaları kaldırmak için bura kullanılıyor. Yani sayfanın genelinde, global olarak genelinde işlem yapacağımız şeyleri buraya yazıyoruz. İşte örnek verecek olursak arka plan rengi mesela diyelim ki ne olsun? Blue olsun. Buraya bunu dersek sayfanın arka plan rengi mavi olur. Aksi belirtilmediği müddetçe bu değişmez. Aksini belirttiğinizde bu işlem değişmiş olur. Birinci seçicimiz bu. Bunu bilin. Bunu ileriki derslerde daha net, daha etkili kullanacağız. Orada daha da pekişecektir. İkincisi seçici olarak direkt etiketlere etki. Mesela şurada yazacağım bir div, mesela div'e burada yazacağım bir özellik, class'ı, ID'si ne olursa olsun direkt etikete etki etmek için kullanılıyor. Mesela burada biz işte bir border verirsek bu şekilde bir border verirsek bütün divlere, gördüğünüz gibi iki tane divimiz var. Biri class'lı, biri class'sız. Ama verdiğimiz border, yani ekstra kenar çizgisi olgusu hepsine etki etti. Etiketlere bu şekilde direkt etki edebilirsiniz. Mesela yine bir örnek verelim. P'ye direkt şey verelim. P'de gördüğünüz gibi ne ID'si var ne class'ı var. Buna da direkt etki edebilirsiniz mesela. Ne diyelim?
Color'ını, mesela rengini kırmızı yapalım. Sadece P'leri etki etmiş olacağız. Dikkat ettiyseniz sadece P'lere, başlıklara hiçbir şey yapmadı. Sadece P'lere etki etmiş olduk. Bu şekilde HTML etiketlerine etki ettik. Ve verdiğiniz HTML etiketine verdiğiniz stil özelliği o sayfadaki bütün o etikete etki eder. Mesela div bütün divleri etki etti. P bütün P'lere etki etti. Peki biz işte istediğimiz div'in özelliklerini nasıl değiştireceğiz? Mesela şu div etiketinde şöyle bir şey yazabilirsiniz. Div nokta kutu. Neydi bu? Class'ı. Class belirtmek için nokta kullanıyoruz. Class'ları burada belirtmek için noktayı kullanıyoruz. Bu şekilde yaparsanız, dikkat ederseniz bakın alttaki kenar çizgisi yok oldu. Niye? Sadece kutu class'ına sahip, sınıfına sahip div'i işaretledik. Bunu bu şekilde yazabileceğiniz gibi burada hiç div yazmadan direkt de yazabilirsiniz. Yine aynı etkiyi alırsınız. Div yazarsanız ne olur? Yazmazsanız ne olur? Şöyle bir şey olur. Div'i yazarsanız şöyle bakar işleve. Div'in içerisinde bir class arar. Ama div'i yazmaz, sadece direkt class'ı yazarsanız kutu class'ına sahip bütün HTML etiketlerini arar. Mesela atıyorum şurada bir yerde diyelim ki bir resim koydunuz. Bir resim verdiniz. Bu resme de geldiniz, class verdiniz. Dediniz ki kardeş ben bu class kutu olsun dediniz. Kutuya verdiğiniz özellikten dolayı buraya bir resim koysaydık, inşaat bir PNG vardı ama o büyük ihtimalle HTML derslerinde kaldı ama ona şöyle ulaşabiliriz. Yanlış yapmazsak eğer, bakalım ulaşabilecek miyiz? Evet, ulaştık.
Bakın dikkat ederseniz etrafında çizgi var. Bunun sebebi şu. Şurada kutu class'ına verdik. Kutu class'ı hem divde hem resimde olduğu için her ikisine de kenarlık vermiş olduk. Class'ı bu şekilde yazmanın mantığı bu. Ama ben buraya yine div yazsam bu sefer div'in class'ını arayacağı için resimdeki o bak çizgi yok oldu. Çizgi yok şimdi. Kullanımı bu şekilde class'ın. ID kullanmak istediğinizde mesela ne yapalım? Şu P'lerden birine bir ID verelim. ID verelim. Yazı diyelim mesela. ID'ye özellik vermek istiyorsanız diyez işaretimiz var biliyorsunuz. Onunla ID'ye stil verebiliyorsunuz. İşte mesela burada da color'ını ne yapalım? Mavi yapalım. Gördüğünüz gibi yazı ID'sine sahip P'ye mavi rengini verdi. Normalde P'nin rengi neydi? Bütün P'lerin rengi kırmızıydı. Biz bu şekilde yazarak sadece yazı ID'si yazı olan HTML etiketine mavi rengini vermiş olduk. Bunu yine class'taki gibi buraya P yazarak da yazabilirsiniz. Yani iki şekilde. P yazarsanız P'deki yazı ID'sini arar. P'yi yazmazsanız ID'si yazı olan bütün HTML etiketlerini arar. Bunu unutmayın. Boşluk bırakınca dikkat ederseniz özellik gidiyor. Onun için burada boşluk bırakmamaya çalışın. Bugünlük bu kadar. Sonraki derslerde görüşmek dileğiyle.